Evet arkadaşlar, merhaba. Ben Lastromance. Bugün düello yapacağız. Düellodaki ilk maçımız. Şimdiden kazanımız 764 659 28'e 21. Bu adam beni Mustafa'ymış. Yenebilir mi? Bilmiyorum. Benimki daha yok. 110. Ama yeneceğimden eminim. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Kaçma, kaçma. Aha, hadi sen de. Oy. Gel kafana. Evet arkadaşlar, Mustafa'yı yendik. Hadi. Hadi. Hadi nerede? Hadi. Hadi. İkinci round. Başla, başla, başla. Gel lan buraya. Sen kim var? Uş. Babuş. Gel lan. Oo. Arkadaş. Adamı işte böyle konu. Uş. Bu da Mustafa'ya kapak olsun arkadaşlar. Mustafa olan değil tabi.